Öyle. Aa, şu bir arada bir araya bir şey var. Bu da çek. Sallama. Köpeğe de çek. Bu da tarçınımızdı.
Bu da tarçın.
Bu da tarçınımız. Evet arkadaşlar, bu da tarçınımız.
Arkadaşlar bu benim anneannem. Bugün sizlerle beraber tavukları göstereceğiz. İnekleri falan. Gelin. Bakın burada anneannemin tavukları var. Anneannemin çiçekleri falan. Gel anneanne. Burası evi. Tabii üst katı. Burada tarçın. Gel o. Ve anneannemin yeni doğan danasını gösteriyoruz arkadaşlar şimdi. Ahırda. Evet, karı kız maşallah demeyi unutmayın. Amerikan şeymiş arkadaşlar.
Misti adı Misti. Arkadaşlar adı Misti. 3 günlük oldu doğalı. 3 gün.
Kara kızımız da bu. Karı kız. Gözüne bak.
Çok tatlı, çok tatlı. Ben seni yerim, yerim. Ben seni yerim. Aşkım, aşkım. Uş. Hep terlemiş, terlemiş.
Arkadaşlar anneannemin eski bir danası vardı. Tavukla arkadaş olmuştu arkadaşlar. Üstüne falan biniyordu. Dananın tavuk.
Ha, tamam.
Çok tatlı.
Yeter.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ha.